Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Tycoon oynuyoruz. Bugün Tycoon'da çok pro olmaya çalışacağız. Videoya geçelim. Silah kutusu öncelikle geldi. Silah kutusunu alalım. Hemen mekanımıza gidelim. Mekanımıza biri girdi görmüş olduğunuz gibi. Burada bir tane silah, böyle bir tane böyle zengin adamın kutusu var. Önce bir buradan silah kutusunu alalım biz. Hadi hadi gelsin silah kutusu. Bakalım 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 ne çıkacak. Güzel bir şey mi? Hayır abi, hep de sniper çıkmaz ama ya. 2 numara kardeşim benim hayranımdır. Boom. Hadi hadi biz öncelikle gelişelim. Yanındaki adam. Sakın yanı <laughs> seçme diyorum. Bak bütün canımı götürürüm, görürsün bak. Bak adamın mekanına girdi dalıyor. He. Bu adam fena çıktı. O adam her an bizi öldürebilir. Bak. Anam uçuyor ya. Anam bu merak bu. Hadi gel abi. Aa bu nedir? Oğlum ben coştum abi. 93 diyor ya. Ben bu 9'u nasıl yapayım? Oba. Oo, kimse giremez. Artık kimse girer girer girer. Bak. Girerler. Bir tane daha duvar lazım bize. Oo, tavanı yaptık, artık giremezler diye düşünüyorum. Opa, üst kat bura. Üst kata çıktık. Benim mekanımın önünde bir tane kutu yağdı. O kutu benim abi. Kimse kapamış. Ya düzgün mü? Şöyle sniper falan çıkmasın ya. Ha, şöyle silahlar çıksın işte. Şunlardan istiyorum ya. Hey falan çıksın.
Böyle bir silahımız var. 4 numarada. Bu var. 6 numaradan bu var. Güzel. Şimdi geçelim oyuna. Şimdi topladık bütün paraları, gelsin oy. Oy oy oy. Işıklar geldi. Üst katın dropper'ı var mı? Var. Var var var. Ben ekipman yapmak istiyorum. Mekanıma giremezsin kardeşim. Adam geldi, almış silahını geliyor mekanıma. Allah, kim var burada? Kimler varmış kimler? 9-9 götürüyor. Allah, gideceğim galiba, gideceğim galiba. Hadi, soluklanacağım. Abi soluklanacağım. Çekil. Hadi gir, hadi gir. Allah, adam giremez. Allah abi. Alalım dropperları. Aa, burada dropper'a yetiyor. Paramız, dropperlar geldi, dropperlar gelsin. Aga benim bu dropperlarla başım dertte benim. Bum. Bim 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 bim. Allah, yanlış. Yanlış yanlış. Hop. Abi kim var be? Gelin ya, gelin gelin. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi mekanıma girmiştim. Hop soğancı. Hadi. Bakalım bu atışlardan kurtulabilecek misin? Anam. Arkamdan adam gelmiş ya. Neyse, millete dalmayı bırakalım abi. Bırakın gitsin.
Koçum ya, Allah Allah. Bum bum. Sniper. Kutu falan yağdı mı? Şu an henüz görünmüyor. Allah. Allah benim peşime taktı. Abi ya. Benim mekanının önünü bırak diyorum sana. Koçum. Hadi gir, hadi gir. Anam girdi adam ya. Anam. Silah kutusu benim. Abi iki tane çıkmasın şundan ya. Aynı silah. Çekil abi, aga aga pis vururum. Bak pis vururum, çekil. Çekil kardeşim. Hadi kardeşim. Hop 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 hop. Adamı bir vurarım haşhaşlar. Şu mekanın üstünde bir tane silah kutusu var. Bu silah kutusu benim. 3 numara. Allah! Hop. Neyse burada biriksin, biz de dışarı çıkalım. Anam. Adam ne almış öyle hızlı gidiyor. Onu ben alacağım aga. Onun ekipmanı var. Ekipman. Ekipman benim. Çıkarım her türlü.
Dropperlarımızı yapalım. Şimdi dışarı çıkıp bir bakalım ne olmuş. Şu adama girmek istiyorum. O adama girip ekipman çalacağım. Tabii şimdi gider girelim. Hop. Girebilirim. Her türlü girerim. Her türlü. Her türlü dedim girerim. Aha, tepeden tepeden. Benim tarzım bu abi. Pelerin. Oo, ateş topu. Pelerin ve ateş topu. Oo, çok güzel. Bu neymiş böyle? Bu da neyin nesi? Oo, ben Süpermen oldum. Anam kostümü de çıkartmış. Bunu da alalım. Allah. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.